Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün biraz bu kripto paralarla ilgili birkaç cümle edelim değerli arkadaşlar. Bilebildiğimiz kadarıyla. Öncelikle şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Kripto paralar taş gibi yerinde duruyor. Şu andaki mücadele kripto paralar ile kalpazanların arasında geçiyor. Kalpazanlar kimler? Kalpazanlar, eskiden biz sahte para basanlara kalpazan derdik. Şimdi bu kalpazanlar merkez bankaları değerli arkadaşlar. Sahte para basıyorlar. Yani karşılıksız para basıyorlar. Şimdi eskiden şöyle olurdu. Amerika parayı basardı, faizleri artırırdı, enflasyon yaratır. Sonra da faizleri artırırdı. Sonra da düşürürdü. Kaçacak bir yer olmadığı için altın dışında, altın da bir yere kadar yükselir yükselir. Orada da mecburen tepeye yaklaştığında paraya dönülürdü tekrar bu düşük faizli paralara. Yani hatırlayın, geçen yıllarda Avrupa'da sıfır faizle sıfır, sıfır, sıfır eksi faiz vermeye başladılar. Ondan sonra da çatır çatır para basıp kalpazanlık yaptılar. Şimdi ise durum farklı değerli arkadaşlar. Geçen sene o kalpazanlık döneminde Bitcoin cezayı kesti bu kalpazanlara. Şimdi bu coinlerle ilgili biliyorsunuz FTX'in batması vesaire, bunları hiç diye almayın değerli arkadaşlar. Bunun kripto paralarla hiç alakası yok. Bitcoin'le, Tether'le, Ether'le hiç alakası yok. Bu bildiğiniz dolandırıcılık hikayesi. Nasıl evinize girip çalıyorlar, cebinizden çalıyorlar. Bu bir nevi yan kesicilik. <coughs> Yani şeyden farkı yok. Bu Kuzucu Mehmet vardı. Yani milleti dolandırıp paralarını alıp kaçan. Kripto para yerinde sapasağlam duruyor. Bu dolandırıcılar, yan kesiciler kripto para ile vatandaşın arasına dalmış, aradan para kazanmaya çalışan ve dolandıran tipler arkadaşlar. FTX de öyle. Türkiye'deki biliyorsunuz kripto dolandırıcısı da vardı, Fatih bilmem ne. Yani bunlar yan kesiciler, bunlar dolandırıcılar arkadaşlar. Kripto ile alakası yok. Kripto para yerli yerinde doların, euronun ve Merkez Bankası'ndaki kalpazanların ensesinde kılıç gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi Amerika faizleri bir tık daha artıracak, biraz bekleyecek, sonra düşürmeye başlayacak. Avrupa'da aynı şeyi yapacak. Türkiye'de ise yine sahte para basılacak, karşılıksız para basılacak. Enflasyon %200, %300'lere doğru gidecek.
Fakat halk nereye sığınacak? Altına bir yere kadar. Altından işte doları tutuyorlar. O zaman kripto paraya. Yani önümüzdeki günlerde kripto paranın istikrarlı ve ciddi bir yükseliş trendine geçeceği an meselesi. Yani o zamana yakın durumdayız. Bu arada da yan kesiciler, dolandırıcılar kripto para ile ilgili ileri geri konuşuyorlar. Muhtemelen kripto para alıyorlar arkadaşlar. Bakın şu anda bu kripto ile ilgili konuşanlar muhtemelen kripto para topluyorlar. Bunlar kalpazan arkadaşlar. Bunlar dolandırıcı. Çünkü kripto parada bütün hadise aradaki dolandırıcılarda. Kripto parayla alakası yok. Kripto para yerli yerinde diyelim. Ve tekrar ediyorum, bu kalpazanların milletlerin, milletin değil, bizim değil sadece, bütün dünyanın parasıyla oynuyorlar, aklıyla oynuyorlar. Kripto paralar bu işe bir dur dedi diyecek, demeye devam edecek. Önümüzdeki günlerde öncelikle altın, ardından da kripto paralarda yükseliş trendi başlayacak. Dikkat edin, Amerika'nın görünen enflasyonu %10, görünmeyen enflasyonu %20-25'lerde. Şimdi yani insanları, gerçi Türkiye'de dolara da yönlendirmiyorlar, dolarla da dolar da aldırmıyorlar ama bu işler sunidir, bir yere kadardır, bir yerde işte bitti, bizde bitti. Yani an meselesi patlaması. Amerika sınıra geldi, faizi kaça kadar çıkaracak, düşürme. Çünkü faizleri bir tık daha artırırlarsa onar 20'şer bin işçi çıkartmaya başladı büyük firmalar. Bu böyle devam eder işçi kıyımları. Yani Avrupa'da da aynı şeyi bekliyoruz. Avrupa'da da işçi çıkarmalar başlayacak. Şirketler ciddi anlamda zor durumda. Dolayısıyla da bu kriptolarla ilgili çok fazla ciddiye almayın. Düşeceği yere kadar düşmüş zaten. Gerçi düşmüş derken şunu da gözden kaçırmayın. Adam gitmiş çakal 8 bin dolardan kripto almış. 16 bin dolar kripto düştü diye bas bas bağırıyor. Yani 60 binden de kripto alınmazdı. Ben almadım şahsen. Yani her şeyin bir yaklaşık ederi var. 8 binden aldınsa 12 bin olduğunda çıkacaksın. 20 binden aldınsa 25 binden çıkacaksın. 30 binden aldınsa 32 binden çıkacaksın. Ki gerçek değerleri bulunsun. Gerçek değerleriyle yürüsün.
Bu kısa süreli kaos dönemi bitecek ve yani şöyle haberler duyacaksınız 6 ay sonra. Efendim işte kripto para oynayanların sayısı şu kadar bu kadar diye haberlere şahit olacaksınız. Bakalım son cümlelerimizde borsada önümüzdeki sıradaki kurbanlar kimler? Hangi kağıtlarla oynayacaklar? Onu bekliyoruz. Sasa gibi bir firmanın değeri, yani adam halı satarak 20 milyar dolarları geçti. Koçu Sabancı'yı geçti. Böyle bir değer yok. Böyle bir yatırım yok. Yani yerin altından para fışkırsa onu toplayıp bir yere götürüp saklamak bile derttir. Onun için bu tarz abartılı şeylerden mutlaka uzak durun. Yani ben şimdi şunu söylüyorum. Sasa'yı 20 liradan aldınız. 25 olduğunda satacaksınız kardeşim. Yapacak bir şey yok. Yani 20 liradan alıp 80 liradan Sasa satamazsınız. Satar 3-5 tane çakal bunu yapar ama siz halk olarak yapamazsınız. Onun için tedbirli olun arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.